Arkadaşlar hoş geldiniz öncelikle. NATO'nun kuruluşundan bu yana emperyalist kapitalist sistemin saldırgan gücü olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu anlamıyla dünyanın egemenlerinin baskı altına alına mücadelesini, emekçilerin mücadelesini baskı altına almak için sermayenin saldırgan gücü olduğunu herkes biliyor. Basına ve kamuoyuna Hatay'dan Malatya'ya, Adana'dan İzmir'e, ülkemizin dört bir yanına yeni NATO üsleri ve füzeler yerleştiriliyor. Ülkemiz ABD'nin gelişmiş bir askeri üssü ve operasyon merkezi haline getiriliyor. Tüm bunların ardından emperyalizmin Orta Doğu'ya ve Afrika'ya yönelik hakimiyet arayışları vardır. Libya'yı NATO bombalarıyla yerle bir ettiler. Mali, Fransa'nın askeri müdahalesiyle iç savaşa sürüklendi. Suriye'de kışkırtılan iç savaş 2 yıldır büyük yıkımlara ve acılarla yol açarak sürüyor. Orta Doğu'nun enerji kaynaklarına ve pazarlarına sahip olmak için yapılan bu müdahalelerle halkların kaderleri ellerinden alınıyor. Artık ne Irak'ta, ne Libya'da, ne Suriye'de bir ülkeden söz edemiyoruz. Ülkelerin tarihi ve halkların geleceği harap edildi. Bu yıkımdan pay kapma açgözlülüğü içindeki AKP kanlı oyunun maşası olmayı seçti. <clears throat> Emperyalist politikaların aktif taşeronluğuna soyundu. Orta Doğu halklarını perişan edecek emperyalizm güdümlü bu savaş politikalarına karşı her yerde sesimizi yükseltmeliyiz. Bu savaş politikalarının bedeli Orta Doğu halklarıyla birlikte ülkemiz emekçi halkları ödettiriliyor. Bu bedeli ödemeyeceğiz. Bizler 6. filo nasıl ülkemizden kovulduysa bugünden NATO karargahını İzmir'den söküp atmakta, emperyalizmi ve NATO'yu ülkemizden ve bölgemizden kovarak Türkiye'yi yeniden kurmakta kararlıyız. Bu karanlıktan çıkışın ülkemizden bağımsız bir ülke ve özgür geleceğin tek yolu AKP düzeni yıkıp Türkiye'yi yeniden kurmaktan geçiyor. Türkiye'yi yeniden kurma mücadelemiz dini muhafazakarlaşmaya, gericiliğe karşı gerçek laikliğin, emperyalist tahakküme karşı bağımsızlığın, taşeron çalışma ve sömürüye karşı <coughs> emeğin hakimiyetinin, doğanın yok edilmesine karşı doğayla barışık bir hayatın, Kürt sorununda barış bir arada yaşamın mücadelesidir. Basın açıklamamız bu kadardı arkadaşlar.
Emperyalistler, işbirlikçiler, 6. filoyu unutmayın.
Emperyalistler,
İşbirlikçiler, 6. filoyu unutmayın.